Sen yürürsün, rüzgar yürür. Dallar eğilir, yapraklar secde eder yürüyüşüne. Sular kabarıp dalgalanır, köpüklü başlarıyla selamlar seni. Ve tanrılar kalır önünde. Ne beyler ne de krallar. Seninle yazılır en büyük destan. En güzel tarih seninle başlar. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Bir sevinç boylanır dünyada. Çocuklar, çocuklar korkusuzca büyür. Dokunup geçtiğin her kuraklık yemyeşil bir vadiye dönüşür. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Bizi bu deprem günlerinde inan ki bir şiirsiz yaşamak, bir de sensiz savaşmak öldürür. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Sen yürürsün, adalet yürür. Sen yürürsün, liyakat yürür. Sen yürürsün, emek yürür. Ve hep sen. Sen yürürsün, Türkiye yürür.